Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size Mr. DIY'dan aldığım şeyleri göstereceğim. Umarım bir önceki videoyu izlemişsinizdir. Eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz bu videoyu hemen burada durdurup bir önceki videoyu izliyorsunuz. Ben sizin için buraya i işaretini bırakıyorum. Arkadaşlar Ankara'da Batıkent'te Atlantis AVM'de Mr. DIY vardı ve ben de oraya gitmek istedim. Ya bir de Çay yolunda vardı ama bana uzak geldiği için ben tabii ki de Batıkent'i tercih ettim. Hani eğer siz de Ankara'da oturuyorsanız bilginiz olsun diye söylemek istedim. Normalde Ankara'da olduğundan bile haberim yoktu ama böyle birazcık araştırınca ben de gördüm ve tabii ki de dedim ki hem gideyim video çekeyim, takipçilerim de görsün, hem de kendim birkaç bir şey alayım. Ben tabii ki de fiyatların daha uygun olacağını düşünüyordum. Hani böyle AliExpress'te satılan ürünler falan var dediler. Hatta AliExpress mağazası diyenler de oldu ama hani o kadar fazla çeşit yoktu bence. Tabii ki de defter ve sticker çeşitleri çok güzeldi ama hani kalem bakımından falan bana pek öyle gelmedi. Yani daha fazla şey bekliyordum sanırım ben. Beklentim çok yüksek olduğu için de öyle olmuş olabilir ama yine de buna rağmen defterleri ve stickerları çok güzeldi. Hatta sticker kitapları da vardı ama ben ajanda hani böyle çok stickerlı bir şekilde tutmadığım için almadım. Ama eğer kesinlikle öyle stickerlı bir şekilde ajanda tutsaydım alırdım. Çünkü böyle sulu stickerlar falan da vardı ve gayet hoştu. Hatta makyaj malzemesi bölümleri de vardı. Çok fazla anlatmayın bence çünkü siz o videoyu <laughs> gidip izleyin arkadaşlar. Şimdi biz yavaştan başlayalım. İşte poşetimiz bu şekilde. İçi çok görünmesin. Ne aldığım belli olmasın. Zaten videoyu izleyenler ne olduğunu renginden tahmin ediyordur. Şöyle ilk başta bundan başlamak istiyorum. Yanımda fişlerim de var bu arada. Bu neymiş? Bir de benim bu fişten ürün bulmam o kadar uzun sürüyor ki. Taşınabilir şişe, bunun fiyatı 17 TL arkadaşlar. Ben yanımda kolonya taşımayı çok seviyorum çünkü benim çok fazla midem bulanıyor. Hani yemek falan yedikten sonra gerçekten aşırı midem bulanıyor ve kolonya bana çok iyi geliyor. Kolonyayı kokladığım anda falan mide bulantım geçiyor. O yüzden yanımda kolonya taşımayı seviyorum. Ya mecburiyetten taşıyorum diyebiliriz tabii ki de. Ben de onun için okula giderken ve kullanmak için bundan aldım. Burada böyle klipsi var. Buradan anahtarlığınıza falan takabilirsiniz. Kalemliğinize de takabilirsiniz. Çantanıza da takabilirsiniz. Ve böyle kalpli bir şişe var. Bence çok tatlı. Ya bunun içine koyacağım kolonyanın rengi de keşke böyle kırmızı gibi bir şey olsaymış ya daha güzel olurdu. Ama sarı sarı içinde nasıl durur hiç bilmiyorum. Bu şekilde ama bu gerçekten çok güzel. Eğer giderseniz kesinlikle bundan bir tane alın. Hani en kötü böyle direkt boş çantanıza da atabilirsiniz. Çok tatlı görünüyor. Ama böyle sprey şeklinde değil, böyle sıkıyorsunuz. Hani dezenfektan şişesi gibi. Ama yine de güzel. Ben bunu tabii ki de kullanacağım. İhtiyacım vardı buna. Bu şekilde. Bu arada bunun fiyatı da bir tık uygun yani. Çünkü daha önce hiç bundan görmemiştim. Hani böyle gratis'te falan seyahat şişeleri oluyor. Bir tık ona benziyor ama çok da aynısı diyemeyiz. Burada böyle maket bıçağı var arkadaşlar. Bundan herkes alıyordu. Ben de niye almayayım dedim ve çok hoşuma gitti. Bunun fiyatını söylüyorum size.
Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunun fiyatı 34 TL. Bu şekilde. Böyle pati var üzerinde. Şöyle açıp göstermek istiyorum. Açamıyorum. Orada daha farklı desenleri de vardı. Ya desen dediğim renkleri farklıydı. Ama ben bunu seçtim. Bu şekilde. Ve arkadan da böyle deftere falan takabilirsiniz. Ama deftere takarsanız nasıl işinize yarar bilmiyorum. Böyle açıyorsunuz. Normal bildiğiniz maket bıçağı. Ben de bunun küçükleri vardı. Hatta orada da küçükleri vardı. İkili satılıyordu. O 41 TL'ydi ama bende olduğu için ben bunu almayı tercih ettim. Hem bunun desenleri de falan da çok tatlı geldi bana. Bu şekilde. Pati var ucunda. Çok tatlı. Bununla devam edelim. Bu arada bunu ne kadar almıştım bakalım bir. Bunu 20 TL'ye aldım arkadaşlar. Yani 20 lira ama eve gelince büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Çünkü ikisi de yazmıyor. Yani az çok yazıyorlar. Şöyle minik fosforlu kalemler ama kapları çok tatlı. Yani neredeyse böyle kabı için almıştım. İçindekini boş satsalar <laughs> almazdım açıkça söyleyeyim ama böyle kabıyla çok şirin duruyordu. Ya içindeki kalem benim için çok önemli değil. Bunun içine aynı boyutta bir kalem alıp sığdırabilirim. Çok tatlı duruyor. Şöyle kalemlerini de göstereyim. Orada turunculu sarılı falan da vardı ama ben bunu seçtim. Ya keşke seçmeseymişim çünkü ikisi de yazmıyor. Belki onlar da yazmıyordu bilmiyorum. Çünkü orada bir sürü vardı ve yani hiç kimse gidip yanına almadı. Ucuzdu bence. Hatta burada böyle yeri var. Buradan böyle takabiliyorsunuz bir yerlere. Sonra da kapatıyorsunuz onu bu şekilde. Böyle kalemliğe atmalık, çok tatlı. Kalemliğe değil, direkt çantaya atmalık hatta. Neyle devam edelim? Notlukla devam etmek istiyorum. Ben bunu normalde almayacaktım ama annem çok beğendiğini söyledi. Ben de o anda bir şekilde beğendim. Ama eve gelince daha çok beğendim. Çok güzel arkadaşlar bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Bunun fiyatını da söylüyorum hemen. Bunun fiyatı 38 TL'ymiş arkadaşlar. Ben bunu 27 lira sanıyorum. Nasıl 38 liraymış? Neyse. Fiyatlar biraz uçuktu. Böyle çok tatlı. Buralarında böyle kızlar var. <laughs> Sadece kız yok aslında. Böyle cupcake gibi bir şey var. Hepsini şimdi çıkarıp göstereceğim size. Bunları da geri koymak çok zor oluyor. Ben de tabii ki de baktım. Kendimi tutamıyorum. Bu şekilde. Burada da böyle tam to do list yapmalık. Hani böyle yapıyorlar ya. <laughs> Tam onluk duruyor. Böyle. Bu arada yapışkan kısmı altta, bu daha güzel bir şey. Çünkü üstte olsaydı hani bu kısmı çok kullanamayabilirdik. Etrafa yapışırdı. Şu sıralamayı bozmayalım. Benim için <laughs> sıralama çok önemli.
Burada böyle cupcake'li var. Bu arada hepsinin desenleri farklı ve çok güzel. Böyle bir uyum içinde olmuş. Acaba bunları nasıl kullanacağım? Çünkü o kadar güzeller ki kullanmaya kıyamayacağım sanırım. Ama muhtemelen kullanırım. Öyle demeyelim şimdiden. Ve burada da böyle deniz manzaralı karpuzlu bir tane notluk var. Burada şunun kabına bakın. Yani bunun kabı bile atılacak gibi değil. Bakar mısınız? Kabı bile çok güzel yani. Çok beğendim. Şimdi buna devam etmişken evet, bunu açmaya bence sıra geldi. Böyle bir not defteri arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadarmış hemen bakalım. Bunun fiyatı 75 lira. Ben orada 180 liralık bir defter beğenmiştim. Ve defterin içindekiler de çok güzeldi ama onu almadım. Neden? Çünkü hani sayfalarında falan çok fazla resim vardı. Ya aslında o yüzden beğendim ama resimlerin üstüne mesela ben ne yazacağım? Bir de o var. Bilmiyorum, bana nasıl kullanacağım aklıma gelmedi. Eve alıp getirince 170 lira verdim diye oturup hani ona ne yazacağımı falan düşünecektim. Sonra aa bu çok güzel sonra kullanayım deyip hiç kullanmayacaktım. O yüzden direkt para <laughs> vermemeyi tercih ettim ama ya böyle küçük bir defterdi. Bir de o yüzden 180 lira bana fazla geldi. Normalde alırdım yani. Belki çok aklımda kalırsa gidip alırım. Şimdiden biraz defterle özleştik. <laughs> Belki gidip alırım, bilmiyorum. Bunu da çok beğendim. Bu böyle kurbağalı. Kızın kafasında kurbağa var. Ben nasıl açacağımı bilmiyorum. Şurada makas varmış. Vallahi şansımıza. Ben sanırım o videoda bunun içini göstermiştim. Tabii ki de bu videoda da göstereceğim. Ama gidip onu da izleyin. Çünkü orada dükkanı falan da full gösteriyorum. Almadığım şeylere de bakabilirsiniz. Burada yazım yazıyor, yok. Bakın arkadaşlar, böyle kurbağalı bir defter. Ay bunun içi çok tatlıymış. Böyle sayfalarını çevirmeye korkuyorum bir şey olacak diye. Böyle ilk açtığınızda şey olur ya. Böyle. Bütün sayfaları bu şekilde. Yani bütün dediğim bu kurbağalı kısım bu şekilde. Bu çok tatlı görünüyor. Şimdi büyük kısma bakalım. Ay çok tatlıymış bu. İyi ki bunu almışım. Böyle yeşil renkli. Ben bu kurbağaları seviyorum yani. Görünüş olarak sevmiyorum. Çünkü köyde en son üstüme kurbağa düşmüştü. Aklıma geldi birden. Böyle hani taçlarda falan seviyorum. Tatlı oluyor. O yüzden bunu aldım kesinlikle. Pembe renklisi de vardı ama her şeyin pembe olduğu için bunu da yeşil almak istedim. Hiç pişman değilim. Çok güzel. Çok tatlı. Hatta şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Mesela bunu kullandığım zaman şöyle uyumlu. Hatta bir şey daha getiriyorum. Bunlara takım olacak. Ben böyle bir sticker aldım. Bunu sonradan aldım. O sırada annem de video çekiyordu. O kanalda abone olabilirsiniz. Alışveriş rehberim. Hatta Cici Keçiler kanalımıza da bakmayı unutmayın. O kanallar da bizim, hani bilmeyenler yorum yazıyor. Video şöyle böyle diye ama annemle hani aynı yere ikimiz gittiğimiz için aynı anda video çekmek zorunda kalıyoruz. Video benzerliği oluyor bazen. Hatta ben hasta olduğumda benim kanalıma annemin çektiği videoyu koymak zorunda kaldık. Kanallar çalıntı değil, hepsi bizim arkadaşlar, merak etmeyin. Bunun fiyatı 22 TL'ydi. Bunu dediğim gibi sonradan aldım. Burada ayrı fişi var.
Bu böyle sticker, hani mesela ajandaya falan yapmak için ben anlık hevesle aldım bunu ve gerçekten iyi ki almışım. Belki eğer böyle ajandamı süslemeye başlarsam, bir alışkanlık olursa gidip sticker kitabı almayı düşünüyorum. Hani bir başlangıç için bunu aldım ben. Orada böyle konseptli vardı. Mesela sadece pembe renklisi vardı. Sadece yeşil renklisi vardı. Ama ben tabii ki de karma olanını aldım. İçinden 4 sayfa çıkıyor. Size göstereceğim bunları. Ama dikkatli çıkarmam lazım. Çünkü geri koyacak bir şeyim yok. Bunu neye koyabilirim bilmiyorum. Bir de notluklarımı da koymak için bir şey almam gerekiyor. Çünkü okulda böyle hani çantama falan boş koyuyorum. Uçları buruşuyor. Bunun için bir öneriniz varsa yorumlara yazın mutlaka. Çünkü ben ne alacağımı tam bilmiyorum. Minik bir çıt çıtlı dosya da olabilir. Bakar mısınız? Çok tatlılar. Şöyle göstereyim. Bu pembe renklisi. Bu yeşil renklisi. Yeşili tabii ki de bununla kullanmayı düşünüyorum. Ve şimdi göstereceğim size. Burada böyle turuncusu var, portakallı. Hani böyle sanırım renkle meyveleri falan konseptlemişler. Burada da mavi renklisi var. Bu arada bunlar böyle hani mesela bu kızın kafasının başladığı yerden kopmuyor. Komple sayfa çıkıyor. Sizin bunları kesip kullanmanız gerekiyor. Bunun için bir tık kötü gibi geldi ama ya tabii ki de sticker'a bakılırsa çok güzel. Hani ben pek böyle normal Mr. DIY dışında gittiğim kırtasiyelerde böyle bir şey görmüyordum. O yüzden görmüşken almak istedim. Hani her zaman da oraya gitmiyoruz. <laughs> O yüzden birkaç bir şey aldım yani. Mesela bakın nasıl göstereceğimi bilmiyorum şu an. Şunun kafasını görün şurada, yeterli. Ya uyumlu duruyor hepsi bence. Çünkü üstündeki kızlar bile neredeyse aynı. Renkleri de neredeyse aynı. Yani bunu da kullanırım muhtemelen. Ya umarım güzel bir şekilde kullanabilirim. Hatta defter süsleme videosu da gelebilir aklıma eğer fikir gelirse. Son olarak da arkadaşlar burada böyle fosforlu kalemler var. Bunların fiyatı çok uygun ve gayet güzel bir fosforlu kalem. 55 lira. Hatta orada görüyordum hani insanlar 2-3 tane alan bile oluyordu. O derece güzel. Şöyle size göstereyim. Neden açılmıyor? O kadar övdüm. Böyle fosforlu kalem. Ya ucu bayağı sulu yazıyor. Hani bayağı dediğim normal fosforlu kalemlere göre. Ya da bana neden sulu geldi biliyor musunuz? Bunu denedim yazmadı. Sonra bunu <laughs> denedim. O yüzden olabilir. Bunlar gerçekten yazmadı. O yüzden üzgünüm birazcık ama yapacak bir şey yok. Bu kaleme dönelim şimdi. Benim hiç böyle ince bir şekilde fosforlu kalemim yoktu ya da vardı ama hiç kullandığımı hatırlamıyorum. Yani şu an yok öyle bir şeyim. Ben de o yüzden bunu almak istedim ve hani tutuş hissiyatı falan çok güzel ve dışı mat gibi. Bana çok hani kolay bir şekilde kullanılabilir gibi geldi. Bunları bu sene kesinlikle kullanacağım. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.